Raporu vermeden buraya bir kum ocağı maden şey yapılmış, yani alan verilmiş, ÇED'e gerek duymadan. Burası bizim coğrafyamız açısından ve inanç kültürümüz açısından çok önemli bir yer, stratejik bir yere ait. Burada yaklaşık 3-4 köyün ortak alanı, hayvancılıkla beslenen, arıcılıkla, hayvancılıkla. Zaten bu görünen alan arkamızda görüldüğü gibi arı ve hayvancılıkla var. Buranın tek geçim kaynağı bu, tarımla alakalı değil. Bir de burada kültürümüz, inancımız gereği Ahuçam ve Sultan Hıdır'ın ortak noktada buluştuğu ortak yerin, iki köyün ortak, iki ziyaretin ortak yeri. Tam keşti yerler. Bir de burada 38 14 Ağustos 1938'de burada katliama maruz kalan atalarımızın bulunduğu, kemiklerin bulunduğu bir yer ve burada bir anıt mezar yapıldı. Anıt mezardan dolayı da burası inanç bakımından, kültürümüz bakımından çok önemli bir stratejik yere aittir. Zaten burada devlet zamanında 38'de günümüze kadar göç etmeyi, ondan sonra öldürmeye ve da sürgüne göndermeye hep teşebbüste bulunmuş. Bir de kültürümüzü, inancımızı yok ettirmeye, içine sızdırmalarla inancımızı, Kızılbaş Alevilik inancını yok etmeye, asimile etmeye, değiştirmeye çalışıyor. Buna şimdi geldiğimiz noktaya bakıldığında aslında sistemin bize dayatmak istediği şeylere kalmadan, ihtiyaç duymadan biz kendi kendimiz yapıyoruz. Şimdi bu doğa alınabilir mi? Yerüstü yer altından daha çok zengin. Şimdi milyarlarca harcasan, trilyonlarca para harcasan bu ağacı buraya dikemezsin, bu alanı, bu yeşilliği alamazsın. Yani o parayı, o kum ocağı denilip geçiyor aslında, basitleştiriyor. Pomza denilen bir maden aslında doğanın ciğeri, akciğeri. Bir insan akciğeri aldığında o insan yaşamaz. Aslında bütün algı buradan ibarettir.
Başta insanlar olmak üzere tüm canlıların yok edilmesi demektir bu. Buna izin vermeyeceğiz. Kendi çocuklarımızın geleceği için, kendi bütün canlılar, doğadaki canlılar, insanlar yani yok etmeye çalışıyorlar. Bu çirkin projelere, bu kirli projelere izin vermeyeceğiz. Bu topraklar kutsaldır, kutsal kalacaktır. Elimizde gelene kadar direne direne bir Dersim halkı olarak el ele verip, omuz omuza verip direneceğiz, bırakmayacağız. Ve sesleniyoruz burada. Ya topraklarımıza dokunmasınlar. Gelecek çocuklarımızın geleceğini yok etmesinler. Buna karşıyız biz. 58 yaşındayım. Evet, çocukluğumuz buralarda, bu dağlardan geçmiş. Yaylalara gelirdik daha biz çocukken. Hayvanlarımızı burada gelip burada götürüyorduk. Yani burada otlatıyorduk. 58 yaşındayım. Evet, bu topraklar bizimdir. Kutsaldır, kutsal kalacaktır. Buna izin vermeyeceğiz. Yetkililere de sesleniyoruz burada. Yani bırakmasınlar.
Konumuz bugünkü konuştuğumuz burayı ziyaret amacı madencilerin bize yapmış olduğu istila diyeyim. Son bir yıl içerisinde başvuru yapmışlar. 25.04.2024'ten, ama maalesef ki köylülerimizin hiçbir bilgisi olmadı. Son bir 20 gün içerisinde bilgi sahibi olduk ve harekete geçtik. Pertek'te bu Sekasur olduğumuz yerde anıt mezarlarımızın olduğu, 38'de yakılan canlarımızın da içinde olduğu yerler hepsinin tamamını almışlar. Şu anda biz de büyük savaş içerisindeyiz. Kaptırmamaya çalışıyoruz. Vermeyeceğiz daha doğrusu. 5 köyün Bargini, Avuçan Hoca Karabakır yeni ismiyle, Zeve Sultan Hıdır, Dorutay Köyü, Ardıç Köyü, Yukarı Gülbahçe Köyü, toplam 5 köyün muhtarı olmak üzere 4 tane avukatımız var. 4 avukatımıza vekalet verilmiş. Hukuki süreç başlatıldı. Şu anda bulunduğumuz bölge anıt mezarlarının olduğu bölge, 38'de katledilen canlarımızın, yakılan canlarımızın olduğu bölge. Buranın 38'de baş edemediler, hani yıkmayla, dökmeyle, kırmayla. Şimdi doğayla başlıyorlar. Yine başaramayacaklar. Yine çoğalacağız. Biz izin vermeyeceğiz. Buranın yok olması demek, bu doğanın, bu tabiatın yok olması demek, köyümüzün yok olması demek. Çünkü topraklarımız, kendi meralarımız kutsaldır. Kutsallığına inandığımız her bir meşe ağacımıza dokunmayız. Çünkü dağımızı, taşımız, şu an iki kutsal bölgenin olmuş olduğu bölge alan. Hani bu anlamda bu projenin uygulanması demek, insanların göçe gitmesi demektir. Türbelerimize zarar gelmesi, doğamızın tahrip olması demektir. Yapılan hayvancılığın yok olması demektir. Çaba içerisindeyiz, mücadele vereceğiz, başaracağız. Hukuki süreç zaten devam ediyor. Bizimkiler yani platform olarak da, Dortay Köyü Dernek Başkanı olarak da platform içerisindeyim. Her anlamda yaptığımız tüm çalışmaların içerisindeyim. Pertek'te, Hozat'ta önümüzdeki süreçte olmak üzere, Dersim merkezde olmak üzere basın açıklamalarımız devam edecektir. Ta ki biz bu davanın sonucunun neticesini alıncaya kadar durmayacağız.